Seninle Öğrendim YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz uygulamaları anlatmak ve uygulamaların kaç megabayt yer kapladığını anlatmak olacak. Ve videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum lütfen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ayarlar kısmına giriyoruz. Girdikten sonra gördüğünüz gibi pil ve cihaz bakımının altında uygulamalar yazıyor. Telefonunuzda gizli uygulamalar, açık uygulamalar olabilir. Gizli de olabilir. Sizin yerinizde bir uygulama da atmış olabilir telefonunuza. Bunu görmek için telefon ayarlarından uygulamalar bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın A harfinden Z harfine doğru sıraladı. Ama buraya bakmadan önce, yani böyle aşağı doğru gelmeden önce şurada uygulamalarınız yazan yerin sağ tarafında bakın bastım. Burada filtrele ve sırala diyor. Buradan tümünü demeniz lazım arkadaşlar. Sıralama ölçüsü olaraksa isim derseniz daha doğru olur. A'dan Z'ye doğru sıralar. Bakın tümü dedim. Etkin olan derseniz veya devre dışı bırakıldıya basarsanız hepsini göstermez. Biz ne yapmak istiyoruz? Telefonumuzdaki tüm uygulamalarımızı görmek istiyoruz. Yani ne kadar uygulama varsa yüklü olan onu görmek istiyoruz ve silmek istediğimizde silmek istiyoruz ve o uygulamanın telefon üzerinde kaç megabayt yer kapladığını görmek istiyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu. Bunu size öğreteceğim. Ve derken gördüğünüz gibi A harfinden bakın açık lise uygulaması yüklüymüş bende ve bunun kaç megabayt olduğu altında yazıyor. Yani sizin uygulamanız ne kadar yer kaplıyor altında yazıyor. Buradan hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tek tek, yani Google Play Store'dan bakmanıza gerek yok. Bakın Antalya Kart 148 MB, Antalya Mobil 24 MB, R alanı 7 MB. Sonrasında arkadaşlar arabam.com 86 MB bayağı yer kaplamış. Bakın bu telefonu yavaşlatıyor. Yani benim size tavsiyem kullanmadığınız zaman uygulamaları silmek, kullanacağınız zaman tekrar yüklemek. AV Player var 47 MB yer kaplamış. Sonrasında Canva uygulaması bakın bayağı yer kaplıyormuş. 103 MB yer kaplamış. Gördüğünüz gibi üzerinde de bastığınız zaman daha da detaylı göstermesi gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi Canva uygulamasının üzerine bastım. Bildirimler izin verildi diyor. İzinler kayıt yeri diyor. Pil diyor. Mobil veri diyor. Bakın başlangıç 1 Ocak demiş. 46.91 KB kullanıldı. Kilobayt kullanıldı diyor arkadaşlar. Depolama 387 MB kullanılıyor. Dahili depolamaya kaydetmişim ben bunu. Onu da söylüyor. SD kartla kayıtlı değil yani. Ona kadar gösteriyor arkadaşlar buradan girdiğiniz zaman. Bakın çeviri programı Google çeviri programı 148 MB yer kaplamış. Drive programı, yine E-Devlet programı, E-Nabız programı. Ne kadar uygulama varsa arkadaşlar telefonumda aşağı kadar gidiyor gördüğünüz gibi.
Bu kadar basit arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey telefonunuzun ayarlar kısmına girmek, uygulamalar kısmını açmak ve şuradan bakın tekrar gösteriyorum. Tümü diyeceksiniz, isim diyeceksiniz, tamam diyeceksiniz ve aşağı doğru istediğinize bakacaksınız, istediğinizi sileceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.